Bizim geçen kullandığımız küçük nerede?
O işte 3 kişilik değil o. Onu kaldırıyor direkt.
Bir gidip başka bir gemiye
Sikerim belanı Yusuf sana.
Bu sefer 5 gemi var kardeş.
İşte birinci olduk abi kesin.
Yusuf hissettiyse yarrağı yedik.
Yarraydık ama.
<laughs>
Ben ne diyorum bak. Ben desek sen kesin yarraydık ama. Oğlum nereden çalıyorlar?
Buraya çıkılmıyor ki kardeş lan.
Lan oraya yapıp çıkmak lazım. Dur amına koyayım. Yok şu an gelemiyorum sana.
Oğlum şu karşıdaki adaya gidelim. Koş koş.
Benim oyunda bir sik kırıklığı var lan.
Ne?
Silah bulamadım dedim bilemem ki.
Kardeş bir şey kafayı yedi bu.
Ne oldu ki?
Hı? Bak olmuş ha.
Ne oldu ki?
Kendi kendine gidiyor.
Bir ESC yap tekrar bas.
Yok kardeş ben tuş muş yapamıyorum şu an.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi gitti tuşlar.
Murat hacklendi dayı.
Ya şimdi
Yusuf'un işleri doldu ya işte amına koyayım.
geri gelemem mi?
CTRL alt şey CTRL alt diyorum. Burada CTRL ESC yap bir tane tekrar bas bakayım.
Var. Var adam yok ya.
Düzeldi mi?
Ha.
Ya yine ne varsın?
Benim tuşlar karışmış herhalde ya. Oğlum klavye mi değişti amına koyayım?
Yok bak burada bir araba yaptı.
Ananı sikeyim ya, bu nasıl klavye değiştirdi ya?
Neye bastın ki klavye değişmiş lan?
Oğlum karşımda adam var amına koyayım.
Q'dan F'e geçmiş orospunun evladı ya.
Yusuf sen karşıda adam var değil mi dayı?
Sen niye benim yanıma geldin lan?
Oğlum o da bana sıkıyor amına.
Geminin orada mı?
Kardeş şunu sıkar ya, öldürelim şunu amına koyayım ya.
Aha aha burada burada. Öldürdü mü seni?
Beni öldürdü ya. Öldürdün mü?
He.
Fırat orada değil mi senin yanında?
He ben de geldim. Oğlum adamı lootlayın lan, şu adamın lootunu alın.
O benim yavşak.
Ha.
Yanındaki benim Yusuf değil.
Lan mal şunu alın. Yusuf şu sen değilsin, sen bu Murat'sın amına koyayım. Murat arkamızda adam var.
Geliyorum lan bekleyin.
Şu gülleyi alamadım lan Fırat.
Lan Gülde'yi siktir et, arkamızda adam var. Geldi Murat. Öldür amına koydum. Eh. Siktik.
Mal çantada
Murat kardeş ışına ışına gel. Biri burada dursun, biri orada dursun.
Yusuf orada, şurada var, şurada şurada.
Durun lan ben dur tamam onu.
Şuradakinde de var bak, şurada da var, şu ışığın yanında bak.
Bir tane senin sandın zaten.
Oğlum bende silah yok ama.
Bende de yok.
He?
Bende de yok.
Ne diyor? Boş var.
Bende şey var. Şu küreği alak da kürekle daha iyi döverim belki. Cam şişeyle vuruyorum kardeş.
Lan yanlış tarafa atladık amına koyayım. Yusuf lootlar orada mı Yusuf?
Ya ben işte.
Bakayım bir yakında gemim var mı amına koyayım da.
Ya burada adam varmış gibi hissediyorum da herhalde ya.
Var var, hala var orada, söyleyeyim ben size.
İki kişi öldürdük lan orada.
Öyle.
Vallahi iki kişi vardı.
Bizden öldürdün. Öyle.
Adamlara cam şişe vurarak öldürüyor.
Hı.
Ben sopa vurdum amına koyayım.
Yo ben de küreye geçtim baba.
Bunun lootunu temizledim. Aa, bunun lootunu da temizlemişsiniz. İyi oğlum, bir şey kalmamış adamlarda.
Siz iyi temizlemiş demek ki bir şey ama.
Silah almamız lazım ama ya bizim.
Kırılsana amına koyayım.
Bu el harbi niye silah hiç kimse bulamadı lan bizde?
Aha, adamların gemisini buldum dayı. Allah belamı versin, adamların gemisini buldum. Batırabilir miyim? Sizce?
Neredesin lan?
Dur dur, siz durun, siz durun. Siz adamlar görürse siz adamları oyalayın ama öldürmeyin.
Lan çok mu? Ben de gördüm lan onu.
Ben içten girip batırmaya çalışacağım, tamam mı?
Bizim gemiyi batırmazlar inşallah.
Dayı birimiz gemiye ışınlansa aslında iyi olur ha bizim gemiye.
Tek oğlum kürekte geziyor baba, bizi elerler.
Ben gidiyorum ya gemiye tamam.
Vay amına kodum, beni gördü.
Ne lan bu bakır silah var mı?
He.
Buldum lan ben silah.
Ben gemiye gidiyorum lan.
Var mı silah?
Ben gemiye gidiyorum ben.
Silah buldun mu sen?
Bak yok, bir yok ya.
Kardeş burada adamlarla savaşıyorum ben.
Ne lan?
Gemi.
Öldürdüm. Amına kodum, öldürdüm. Yusuf adamlar gemiye saldır, saldır Yusuf. Gemiyi batır amına koyayım.
Aha ben birini aldım kardeş.
Dur kardeş adam bana takılıyor ya.
Amına koyayım, adamların yerine girdim yanlışla.
Güzel güzel.
Amına koyayım, öldüm. Öldüm amına koyayım.
Loot'un çok muydu?
Yok öyle pek bir şeyim yok dayı.
Baba ben bir adamın root'unu bulmuşsun. Öldürdüm amına koydum, bir root çıktı.
Kardeş o adamların gemini batırmamız lazım da. Lan bizim gemi iyi alandaymış.
Oha oğlum lan ne sıkıyor? Bitirdim lan.
Sen neredesin ki?
Yüzü canım oğlum yüzü.
Gemide değil misin?
Yok gene değil adamla savaşıyorum da. Tek tek adam.
Oğlum üçümüz aslında girsek şu adamların yerine lan.
Silah milah hiçbir şey kalmadı. Ben silah pek yok.
Kardeş ben şu gemiye bir döneyim ondan sonra
Ben gemideyim lan hiçbir şey yok.
Şş, gemiyi bu tarafa doğru getirsenize dayı, ben adamlarla savaşayım o sırada.
Yelken nasıl?
yelkenini aç. Şeyi kaldır çapayı.
Ne diyorsunuz?
Tamam getir. Ben gemiyi bir yükselttim. Yükseltme nasıl yapılıyor kardeşim?
Dayı sağ tık yapacaksın.
Lan gemi
Yukarı çık, topların yanına git gerekirse sağ tık yap, o yapıyor.
Ha neyi olduğuna neyse onun yanından mı varacağım?
He ya o katta olman yeterli dayı, yanına varmana da gerek yok aslında.
Bunun üstüne tıklayıp da mı yapıyor?
He? Sağ tık yapacaksın işte.
Anlamadım şey sağ tıklıyorsun da. Nasıl sağ tık yapacağım kardeş?
Adamlar gidiyor lan.
Ben bir şey bir bok anladıysam dedim ki daha.
Bekleyin geliyorum amına koyayım.
Yusuf da biliyor yükseltmeyi, bir ben öğrenemedim bu yükseltmeyi.
Ben topun yanına varıyorum.
Vardım.
Oha karşımda adam var ama stres geri
Irgat yükseltmesi varmış mesela. Geldim kardeş.
Lan bu dönmüyor amına koyayım.
Sağa basıyorum. Lan lan robot olmaz.
Geldim.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Karşımda adamla savaşıyor amına.
Murat alana mı gidiyorsun?
Buranın tıpası ne? Şu mu? Tıpa yükseltme var mesela.
At bakayım bana, at bana. Murat Yusuf alana sürüyorsun Yusuf.
Sen bir bana gösterene.
Alana sürmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Bırak gel yanıma gel bir tane.
Lan amına koyayım sen yanına ne yapayım? Kardeşim bak.
Lan bilgisayardan göster.
Şimdi çek işten şuna vuracaksın tamam mı? Amına koydum ne yapayım?
Ha çekici.
Lan şaka yapıyorum amına soktum. Ya dur amına koyayım ya var ya. Kardeş şu.
Oldu. Tıpa yükseltmesi var. Geldim hani.
Lan bas şuna. Amına koyayım şu. Şu.
Lan karşıda adam gemi gidiyor lan. Gemi ateş
Lan
Allah
edin lan.
oğlum ya.
Allah.
Desene amına.
Lan sabahtan
Lan karşımızda gemi var. Gemi amına koyayım, gemiyle alana gitmeye çalışıyor. Şu gemi ateş edin.
adamı at diyorum atmıyor da amına koyayım.
Oğlum şu gemiyi ateş edin lan.
Oğlum bu topun uzaklığı, hava topunun uzaklığı ayarlanmıyor mu? Ha ayarlanmıyor.
Yusuf düz git, sağ kır biraz.
Sağa kırdım zaten.
Sola kır şimdi.
Sola mı kırayım?
Ya raydık amına koyayım. Murat çekil bakayım bir tane ben süreyim.
Topa geçin lan, sağa geçin bak. Sağa doğru kırmayın, topa geçin.
Tamam. Bak.
Lan cephanem yokmuş. Amına koyayım. Lan oğlum dur.
Nereye sıkıyorum burada amına?
Döndürsene şunu Yusuf. Amına koydum.
Lan döndürüyorum zaten amına dönmüyor. <laughs> Allah Allah.
Ben de alan yok işte amına koyayım lan.
Çarpmadım oğlum ben. Deniz şeyi vurmadım lan.
Vurdum mu lan amına koyayım? Vallahi vurdum amına koyayım.
Ben vurmadım ya.
Yeşil mi çok vuruyordu lan?
Aha yine vurdum.
Ha yeniden vurdum. Ben de aç kaldım lan. Topa geçin lan.
Oğlum yine vurdum.
Ha o da bizi vurdu amına koyayım.
Ben bu kodumu top uzakta olunca ayarlayamıyorum. Neyse.
Geliyor, bize doğru geliyorlar sanki.
Top dönmüyor ananı sikeyim.
Vay amına koyayım Murat.
Yarram iki tane topla vurdum.
Gemi su alıyor.
Sağ ol ya.
Ben hallediyorum, ben hallediyorum.
Sen devam et. Sen kim oluyor? Ona da geçti oğlum.
Biz sanki alan vuruyor gibi hissediyorum dayı, doğru mu?
Şöyle.
Bu ananı.
Kardeşim ben bir şey yapamıyorum ki, alan vuruyor amına koyayım. Oba, alan bize çok vuracak kardeş.
Şimdi bizim gibi gitmiyor ha.
Yelkenleri ayarlamak lazım, yelkenleri ayarlamak lazım.
Adamlar
İşte
Adam oğlum amına koyayım, yaptığım yer tekrar vuruluyor ya.
Yelkenin biri havada da ondan amına koyuyor.
Ay amına koyduğumun şeyi ya.
He?
Niye
Bilmiyorum amına koyayım. İndirmem.
bir taraf.
Amına koyayım. Adam yelkeni kaldırmaz mı lan? Tabi gitmez amına koyayım. İki yelken de gemide tek yelken.
Götüren tam önümüze geliyor abi geliyor.
Ha?
Öyle mi?
Tam önümüze geliyor.
Gemi yaktım. Çok mu yaktın?
Yok solumuzda solumuzda değil mi?
Ya şimdi.
Murat dur dur.
Ha alan bunu açalım. Alan açalım. Güzel. Kim vurdu lan onu? Helal olsun lan.
Ben vurdum amına koyayım.
Ulan. Çok güzel. Ama niye çarptı ya?
Öldürdüm, adamı öldürdüm. Amına koyayım, yanlış bir yere girdik. Murat.
Ne yaptın?
Tamam tamam tamam, devam et.
Ben gemi yaktım çok.
Çok güzel vurdum lan. Amanım Yusuf sola kır. Yusuf önümüzde adam var.
Ne lan ne?
Nerede adam?
Ha solda sağımızda oğlum biz o savaşa giremek ki.
Sağımızda oğlum, sağımızda.
Öldürürler bizi. Açayım mı?
Amına koyduk lan, bir tane keskin nişancı var lan onlarda.
Benim de var.
Yusuf sola kır iyice.
Adamın mermisi yok. Sikeyim. Ne oğlum? İyi
Ha siktir, buradan iki kere topla vurdum. Top uzaklaştı, topa geçti. Bu da uzaklaştı. Yemeği yok amına.
Lan oğlum öldürmeye çalışıyoruz ya. Ya bunlar bizi öldürdü ya. Ben kaçmaya çalışıyorum ya.
Kaçmaya çalışıyorum deyip de adamın üstüne dönmen yok mu amına koyayım?
Oğlum böyle. <laughs> Çocuklar var ya, ben ne kadar ötüyorsa ölüyorum amına.
Amına Muru sen adamları vur, ben aşağıyı tamir ediyorum.
Oğlum orada iki tane gemi var. Üç tane gemi var. Bir de gemi var, ne oluyor amına koyayım? Ya gemi var. İşte niye sıkıyorsunuz amına koyayım?
Amına koyayım, at topla vurdum adamı.
Adamlara patlayan bıçak attım, ben öldüm lan.
Ben adamı öldürdüm amına koyayım.
Oğlum lan.
Ulan zaten yanımda.
Bir kendi tarafından kazanıyor.
He he. Amına kodumun orospu çocuğu.
Lan alan geliyor, sikeyim alan alan
Biraz yukarı çık.
Dayı ben bir kişi öldürdüm orada.
Ben de füze şey attım lan. Patlayan fıçı atın kardeş, bir vuruyor. Varmış elimizde bir attım, son bir tane kalmış onlarda.
Amına kodumun soldakiler sıkıyor. Yusuf ne oldu bize?
Kardeş alan dışındayım.
Lan Muru yelkenler tamir ettir Muru. Yelkenler tamir et.
Nasıl ediyor? Ha üstüne gelince mi?
He he. Aha amına koyayım ne vurdum lan ona ben?
Siktir şu sağdaki sıkı sık duruyor ya.
Üstüne elinde Murat sen vur adamları.
Benim sanki
Ben tamir ediyorum.
Ama aşağı şey oldu.
Tamam alıyorum alıyorum dur.
Sen gitme lan ya. Lan gemi gitme.
Dayı yelkenleri şey yaptıysanız sıkıntı olmaz.
Ben onardım.
Tamam.
Direkleri onardım.
O zaman sıkıntı yok. Mor toplar o işe yarıyormuş lan.
Bak alana.
Alan dışında mısın ya?
Yusuf!
Lan dur lan dur lan çevirmeye çalışıyorum ha.
Yusuf! Yusuf çevir Yusuf! Amına koyayım Yusuf.
Dur beni çevir lan dur beni. Oğlum daha 4 tane gemi var lan bu Peki bunlar sıkar ölmez lan.
Öldürdüm amına koyayım. Adam öldürdüm.
Ama gemi gitmiyor gemi.
Ama gözüm seveyim her yer delinmeye başladı.
Yusuf çevir Yusuf.
Lan kardeş ben çeviriyorum lan dümdüz git. Alan açmaya çalışıyorum.
Tamam çok güzel.
Ama önümüzdeki adam bize sıkıp sıkıp duruyor. Gemi arkadan batmaya başladı sanki bana öyle geliyor.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Ne bir şey yok amına.
Daha yok.
Oğlum bir şey sıkı sıkı duruyorum böyle önüne ya. Gemi
Vallahi
Hayır gemi durdu dur.
durdu amına koyayım.
Gemiyi yukarıyı ben tamir ediyorum Muro.
Ben nereye gideyim lan? Gidiyor mu lan gemi?
Yusuf. Gidiyor amına koyayım, ben tamir ediyorum şu an şeyleri.
Kardeş yelkenler tamir yelkeni önünde.
Amına koduklarım sizi. Bekleyin lan. Rus bunun çocuklar sizi. Tu amına koduğum sizi.
kaç saattir aşağıda amele gibi savaşıyorum vallahi ya. Bu nedir oğlum, ne su tutuyor ne delik tutuyor lan.
Allah Allah. Abi.
Amele bizden iyi vallahi ha.
Dur dur bekleyin. Ben şunları tamir ediyorum dayı. Amına o neydi lan?
Bir şey sıkıntı ama.
Oğlum bu yok oldu.
Oğlum bu gemiler hep bize sıkıyor ya.
Vuramaz lan.
Murat şeyi kır.
Oğlum ne yapayım? Bize geliyor.
Amına koyayım şeyi kilitlediler. Toplan uçlarını kilitlediler.
Lan cana bak cana, ben öleceğim.
Can iç Yusuf, can iç amına koyayım.
Ulan şu gemiyi döndürmem lazım.
Bitti artık. Vuracağım haydi. Allah belanı versin.
Cephanem kalmadı amına koyayım.
Hala dört gemi. Biraz zaten bir savaşıyor.
Varil bitiyor. Bu varili bulursak bayağı bir işe yarayacak. Bu varil de hiç gitmiyor amına koyayım. Senin gibi varil.
Beyler solumuzdaki gemiyi vurun lan, o ikisi siktir et. Solumuzdaki gemi var ya. Şunu vur, şunu vur. Vur.
Vurdum.
Vur. Ulan geçtim ya.
Çekil Murat, çekil.
Çok tutuyor. Abi.
Gemi.
Oğlum
4 tane gemi var lan. Niye hiçbir ölmüyor?
vallahi bu el çok zor ha.
Amına koyayım, bak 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 bak. Bir geliyor bak, geldi tık. Amına koyayım. Geldi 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 geldi.
Hadi lan gemi patladı ha.
Geliyor.
Vur.
Bu amına koydum döndü. Top şey döndü.
Oğlum bu top çok kötü gidiyor lan bu makineden attı.
Evet, önümüzdeki gemiye bak. Ya önümüzde var.
Hiç atamaz oldum lan ben top. Niye bu kadar çok kötü gidiyor atıyorum lan?
Yusuf dön, Yusuf, Yusuf dön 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 dön.
Vurmaya çalışıyorum da.
Aa dur ben şuradan döneyim.
Arkamızda bir tane gemi daha geliyor.
Bir bokum yiyemez dayı.
Oo ben çok kötü atıyorum ya. Niye bu?
Oğlum ben şu an deli gibi vuruyorum lan amına koyayım.
Oradan vurması daha kolay.
Geliyor. Murat sağında, sağında, Murat sağında.
Evet, tam önümüzde iki tane gemi var.
Yusuf çok kötü yere gidiyorsun kardeş.
Evet, altına gireceğiz. Oğlum şimdi bunlar gel. Oğlum bunlar alan dışına çıktı.
Çıksın boş ver sen.
Yusuf nereye giriyorsun Yusuf?
Alan dışına. Lan oğlum bizim gemiler var.
Amına kodum nasıl sıktı lan şey keskin nişancıyla. Dayı buraya girme amına koyayım, buraya girme. Pezevenkler pis sıkıyor buraya.
Buraya girmiş lan oğlum, bunların kayanın üstüne falan çıkmıyor.
He diyorum ya.
Aha beni vurdu lan.
Yusuf, Murat öldü.
Yusuf.
Ben öldüm amına koyayım. Siz ölmediniz.
Tamam.
<laughs> Şimdi doğacağım, merak etmeyin.
Tamam Yusuf şey doğunca lootunu al ha.
Yelkenliğe gel.
Dayı şu tepedeki amına kodumun orospusunu vurmaya çalışıyorum da bekleyin bir dakika.
Kardeş şu yelkenliği benden bile al.
Al lan gel.
Gel. Gözünü seveyim, yelkenliği de kullanamıyorum. Ben iyice pert olmuşsun.
Evet, sana bir tane gemi var ama ya oğlum. Şu yukarıdaki şeyler var ya, onu vurmaya çalışıyorum.
Vurdum. O iç araya girme. Şunları vuracağım. Dur şunları vuracağım. Amına koduklarım size he.
Evet, tam önümüzden gemi geçiyor. Hatta ikisi de birden şöyle kaçmaya çalışıyor.
Ben zaten kaçtım da vuruyorum.
Şu yukarıdakiler de bana vuruyorlar bak. Evet, yine burada bak oldu.
Aha vurdum vallahi kafadan.
Öldürdüm. Sen mi öldürdün? Amına Murat adam gelmiş.
Nerede?
Lan dibimizdeler.
Mermim bitmiş. Murat aşağıya bakıyor musun? Lan mermi bitmiş.
Yok.
Murat adamı lootlayabilirsen lootla. Amına bir mermim bitmiş bana.
Murat sen yapıyor musun?
Aşağıya mı?
He.
Aşağı ben de tamam da.
Tamam. Yusuf sen şey
Ben yaptım da
Ananı avradını.
gemiden
Ben...
Murat yapma amına koyayım.
Gemi götürmeye
Nereye? Nereye bozuk?
Oğlum gemi gitmiyor lan.
Bunun bozuk bir yer gözükmüyor ki. Bozuk yeri yok kardeş ya.
Oğlum geri geri gidiyor ama.
Oğlum mermimiz bitti lan.
Hay Allah iyi.
Aşağı temiz dayı, aşağı temiz.
Ama gemi geri geri gidiyor amına koyayım, siktirelim onu da. Ben şu an kontrol değil gemi.
Oğlum şeyler tamam. Space'e mi bastın? Space'e basmışsın amına soktu.
Buna bak.
Ya da onlar bastı bilmiyorum. Yusuf önümüze çarpacağız. Aa, çarpmadık lan. Oğlum mermi bitmiş lan.
Allah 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 Allah.
Burada bizim düşen adamı lootladın mı, mermi var mı?
Yere kim space attı?
Oğlum birine mermi varsa, Yusuf mermin varsa mermi at bana.
Aşağıda var ya oğlum.
Yok ya amına.
Yok oğlum bitmiş amına koyayım.
Bende de yok.
Aşağıda da bitmiş. Yok amına koyayım. Şu şey silah mermisi. Hiç yok mu sende?
Bende mi?
He?
Bende oğlum yok öyle.
Sikiyim ya.
60 var.
4 tane var mı?
Lan küçük atış diyorum zaten. Top mermisi demiyor.
Yaran bende de az o.
Kaç tane?
24 tane var şurada.
Yarraydık vallahi.
Bende kaç tane var lan? Oğlum benim de kaç tane atıyor ya?
Murat 60.
Tamam aldım.
Ya yapamıyorum ya.
Lan oğlum şu top mermi doldurma şey ne ya?
Alo bu salkan nereye gitti?
Oğlum dördüncü top nerede, şey nerede lan?
Biri dışarı çıktı.
Murat sen mi attın ben mi attım? Aha vurdum amına koyayım.
Alo topu kullan.
Top blok oldu dayı, top blok oldu. Topların ucunu kır. Silahlar sıkma. Amına soktum. Silahlar sıkma. Mermi yok diyorsun, silah çıkartıyorsun.
Tamam silah sıkmıyorum. Kafana sokturtma. Siktim sıkmadan.
Silah çek ya.
Silahla sıkma silahla sıkma.
Ya bana bırak lan bana bırak.
Ozan hızlı ol yarra. Ozan hızlı ol.
Oğlum sen de ben gidiyorum.
Oğlum güzel oynuyor lan bu arada Murat.
Amına koyayım.
Dördüncüde kaldık da amına koyayım 2 saat savaşıyor lan, bir şey olmadı hala.
Alan da
Hem adamlar temizliyor, biz de öyle dolaşıyor hadi.
Aa aşağı su alıyor Murat. Dur ben hallediyorum. Hallettim. Tamam aşağı temiz.
Evet, solda şunları sıkın lan. Güzel atmasın.
geliyor. Benim de mermi.
Amına koyayım başını köpeğe iyi bakın o kavat.
Ha siktir bir tane var.
Bana da silah attı amına koyayım.
Geliyor. Bak bir mermi geldi onlara. Lan yukarıda bir pezevenk var. Yukarıda bir tane. Amına koyayım yanlış yere.
Çalışıyorum da oğlum ne oldu?
Çarptın amına koyayım.
Oğlum daha kaç metre mi var ya?
Biri geliyor, gemiye biri gelecek.
Yok bir tane.
Biri tırmanacak bir yerden.
İnşallah mermisi var. Dur amına koyayım, keşke mermisi varsa. Lan mermi alırdık lan adamdan.
Ha bir battı lan.
Bir battı Murat, oraya gidek de. Bir tane şey Yusuf sola dön.
Amına koyayım alana gidiyor.
Space'e bas, çapaya çek, bir tane loot varsa loot alak amına koyayım adamlardan.
Kanka vardır da alan dışı ama.
Baba sağa dön, biraz sağa git, sağa git biraz. Biraz sağa git. Şu an bakıyorum loot var mı diye.
Var mı lan?
Dur. Var var var.
Al da gel Murat.
Amına koyayım, amına koyayım. Kardeş buraya siz de yardım edin. Oğlum tıpa mıpa bir sürü şey var.
Kardeş bizi vururlar.
Hayır bizi vuracak.
Dayı çok fazla şey var. Tamam bro sen o zaman aşağıya bak. Aşağıya bak sen, aşağıya bak.
Tamam.
Nerede lan o loot? Aha şurada. Kim sıkıyor amına koyayım bize? Lan alan vuruyormuş, alan vuruyormuş. Yusuf alana sür. Yusuf.
Kanka ben sürmeye çalışıyorum seni döner de.
Yelkenler birini indirin lan, çok hızlı gidiyor.
Lan oğlum. Ben alın lan.
Alana girin.
Lan öleceğim lan. Lan ölüyorum lan.
Ne ölüyorsun ki?
Oğlum alan vurdu amına koyayım.
Ben ölmüyorum.
Lan siz neredesiniz ki?
Kanka ben alanı tutmaya çalışıyorum ya.
Ben aşağısındayım geminin.
Dayı o alana o almam lazım lan, bir sürü tıpa mıpa bir sürü vardı lan. Bir sürü yükseltme vardı amına koyayım. Yusuf sola dön. Amına koyayım bir sürü de mermi vardı ya.
Gemi batacak, gemi batacak.
Kanka gemiyi siktir et, alan dönmüyor amına koyayım.
Tamam alana girdik, alana girdik. Lan oğlum onda çok fazla şey vardı lan. Murat dur bir yandan ben şunu şey yapayım mı?
Kardeş şeyi aç ha.
Yusuf alanda sür, alanda sür Yusuf.
Şu gemi yapmaya çalışayım hele.
Dur.
Alan bir yer kaldı lan.
Alan çok vuruyor. Öyle diyorsun da.
Ne biliyorum oğlum.
Yelkenleri indirin kardeş. Alana girince yelkenleri indirin.
Neyse basayım mı?
Yok da ya amına loot gitti ya.
Yok. Yelkenleri yarıya çekin. Yelkenleri yarıya çekin. Gemi yavaş gidiyor.
Ben indirdim lan gemiyi düştüm ya. Oğlum alır mı?
Oğlum sen de indirme, indiriyor.
Adamlar da ölüyor. Amına. Aha bir gemi daha battı. Önümüzde, önümüzde.
Bunu da ben...
Onlar da battı. Amına koyayım.
Ya
İşte bu. İşte bu amına koyayım.
sen nasıl sonuncu oldun amına koyayım?
İşte bu.
Sen yedinci olmuşsun.
<laughs>
Sen savaşmadın ya.
Ne var? Ben savaşmadım ya.
Birinci ben miyim?
He.
Aa, işte bu. En çok hasar veren de biz olmuşuk lan. 5 kişi mi öldürmüşüm lan?